Hepinize selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samsun Atakum Deniz Evleri'nin aşağısında denizdeyiz. Sahildeyiz. Burada bir tane süt beyaz var da ama paçasız. Bir tane de böyle değişik bir renkte kuş var. Çok güzel, yakalamak çok istiyorum ama yani hazırlıksız geldim. Yanımda yemim de yok. Kuşu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Dur bir saniye. Arkadaşlar gördünüz mü süt beyazı? Bakın tam orada. İşte arkadaşlar kuşu yakalamam çok zor. Çok güzel de bir süt beyazı ha. Arkadaşlar ya yemsiz geldim. Şurada bir tane daha kuş var hatta. O kaçak süt beyaz yakalarsam var ya. Oğlum. Abi hazırlıksız geldim. Az siktir abi ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şurada da bir tane Arap gibi bir şey var. Bakın arkadaşlar uçuyor. Arap da o da. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sahilde geziyorum. Bakalım ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar asıl kuşların olduğu yere bir gidelim. Bakın süt beyazı zoomlayacağım şimdi. Arkadaşlar süt beyaz orada. Arkadaşlar görebiliyor musunuz süt beyazı? Orada yerde işte. Şöyle bakıyorum. İki tane daha kaçak var. Bir tane Arap var şurada. Of. Bir tane Arap var. Süt beyazı bakın. Süt beyaz. Şurada bir kaçak var. Ne lan bunun cinsi? Bakın arkadaşlar tam şu. Şurada bakın. Şu var ya tam elimin ucundaki. O da bir kaçak. Arap. Nerede o deminki Arap oğlum? Arap nereye gitti la? Daha demin bir Arap vardı burada. Şöyle taklacı falan yok paçalı ya. Arkadaşlar böyle. Ben sizi yakalayamıyorum zaten ya. Hazırlıksız geldim ama arkadaşlar buralarda oturuyorsanız Samsun Atakum Deniz Evleri altındaki şey. Şu taşlıkların olduğu alan. Burada ortada denizin olduğu. Burada süt beyaz var. Bir tane de böyle değişik bir kuş var. Böyle benekli falan. Arap da var hatta. Ya gelin yakalayın. Hazırlıklı gelin. Ama şurada bir tane ileride bir şey var böyle sabuni gibi.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda büyük ihtimal buraya gelip yakalamaya çalışırım kuşu. Bir dahaki video değil, herhangi bir videoda gelirim ama şu süt beyaz aklıma takıldı benim. Arkadaşlar bak süt beyaza baksanıza, paçasız kaçak bir süt beyaz. Çok güzel ya. Büyük ihtimalle cabani ile taklacının çiftleşmesi. Ama şu kuş arkadaşlar bakın. Şu bakın şu tam elimin ucundaki. Onda biraz paça var. Arkadaşlar. Öyle. Ya hazırlıksız geldik anasını ya. Şansı görüyor musun? Arkadaşlar hazırlıksız geldim mi böyle oluyor işte. Ya ben bilmiyordum ki burada bunun olduğunu şimdi. Ya bilseydim arkadaşlar ben buraya gelirdim böyle. Aha, aha Arap, aha. Aha arkadaşlar Arap, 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 Arap. Arap arkadaşlar kaçak. Kaçak Arap, kaçak Arap. Tamam Arap da var, gelin yakalayın anasını satayım. Tek bir Arap değil bakın. İki tane Arap, bir tane süt beyaz, bir tane de unuttum. Sabunu gibi bir kuş var arkadaşlar. Bir dahakine hazırlıklı gelirim buraya ben. Kuş yakalarım. Oğlum ben ne yapayım sokak güvercinle? Ben kuşçuyum ama şey lazım bana. Biraz süt beyaz. Arkadaşlar bir de bizim böyle tramvayın orada üst geçit falan var. Üst geçitin orada işte alt üst geçitin tam orada bölümde toprakta var. Ve kuşlar var arkadaşlar. Yani nasıl desem kaçak var yani, güzel kaçaklar. Arkadaşlar bir dahakine buraya hazırlıklı gelelim. Biz birkaç da bir kuş yakalayıp öyle gidelim ya. Değil mi? Böyle sahil de güzel ya, havası falan. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.